Herkese selamlar millet. Maalesef şehrimizin en sevilen iki ismini kaybettik. Birisi zengin ve fakiri öldürdü arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Zengin ve fakir maalesef öldüler. Maalesef ikisi de şehrin girişinde ölü bulundular. Birisi zengini de fakiri de acımasızca öldürmüş, katletmiş onları. Fakiri de zengini de ben çok seviyordum. Siz de seviyor muydunuz arkadaşlar? Üzüldünüz mü ölmelerine? Lütfen yorumlarda yazın. Şimdi sizinle birlikte arkadaşlar zenginle fakirin katillerini bulacağız. Evet, birlikte bulacağız. Yardımlarınız çok önemli. Şehirdeki bütün şüphelileri buraya topladım arkadaşlar. Görüyorsunuz, evet, bakın şehirdeki bütün şüpheliler burada. Bunları tek tek sorgulayacağız ve suçlumuzu bulacağız. Zengin ve fakirin katilini bulacağız ve ona bunun bedelini ödeteceğiz. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Suçlu olduğunu düşündüğümüz şüphelileri çukurumuzun dibine atacağız. Çukurumuzun dibinde ise kötü başkan var. Her ne kadar kötü başkan olsa da, kötü birisi de olsa bize yardım etmeye kabul etti. Eline kocaman bir testere ve kocaman bir sopa aldı. Çukurun dibine düşenleri çok kötü yapacak kötü başkan, görüyorsunuz. Sorguya geçmeden önce bir şüphelilerimizi tanıyalım. Bakalım kimler şüpheliymiş, onları öğrenelim. Ondan sonra da sorgulamaya başlayabiliriz arkadaşlar. Hadi başlayalım tanımaya. İlk şüphelimiz arkadaşlar Ali, ama Ali çok kaslı, çok kas yapmış. Neden yapmış sorgulayıp öğreneceğiz. İkinci şüphelimiz ise ne zamandır şehrimize musallat olan kötü bakıcı. Üçüncü şüphelimiz ise şehrimizin polislerinden, polis olduğuna bakmayın, bence bir suçlar işledi o, çok şüpheli duruyor. Dördüncü şüphelimiz ise kurabiye adamının çocuğu Kurabiye Can. Beşinci şüphelimiz ise abim Kemal. Altıncı şüphelimiz ise bu korkunç kanatları, kolları, gözleri kanlı olan Demir Kıran. Burada ise bir diğer şüphelimiz, yedinci şüphelimiz kötü bakıcının kocası Joker var. Joker'in karşısında ise tuvalet kafa Hasan, yani Skibidi tuvalet. Dokuzuncu şüphelimiz ise Efekan, ama Efekan gördüğünüz üzere hayalet olmuş, hayalet. Efekan'ın karşısında ise onuncu şüphelimiz duruyor arkadaşlar. Benim eşim Aslı Polis. Geriye sadece iki şüphelimiz kaldı. Bir tanesi bu robot adam. Hem robot hem de adam. Son şüphelimiz ise örümcek adam, ama bu örümcek adam kim bilmiyoruz. Sizin en sevdiğiniz süper kahraman kim arkadaşlar? Benim Batman. Siz de en sevdiğiniz süper kahramanı yorumlarda yazın lütfen. Evet arkadaşlar, yardım etmeye hazırsanız eğer şüphelilerimizi de tanıdığımıza göre artık başlayabiliriz sorguya. Sizce bu şüphelilerden zenginle fakiri öldüren suçlu kim? Lütfen tahminlerinizi yorumlarda yazın arkadaşlar. Katili bulmamızda bu çok yardımcı olacak. Evet, bütün yorumlara da kalp atacağım. Doğru bilen bir kişinin de yorumunu sabitleyeceğim. Evet, hadi başlayalım sorgumuza. Evet, ilk şüphelimizle başlayalım. Kötü bakıcı, neredeydin, ne yapıyordun, söyle bakalım bana. Ne zamandır şehrimizi ele geçirmeye çalışıyorsun zaten. Kesin sen yaptın değil mi? Kesin sen yaptın.
Zenginle fakiri de hiç sevmiyordun. Öldürdün değil mi onları? Öldürdün.
Ay ne alakası var Kerem komiser, ben artık bir anneyim. Oğlum Kazım'ı buldum. Kazım'ı okula gitmek için ikna etmeye çalışıyordum. Kimseyi öldürmedim ben, öldürmedim. Oğlum Kazım okula gitsin diye ikna etmeye çalışıyordum onu evde.
Allah Allah, kötü bakıcı demek öyle ha, demek öyle. Neyse ki ben sizden şüphelendiğim için evinize güvenlik kamerası takmıştım. Şimdi hemen kayıtları izleyip doğruyu mu söylüyorsun öğreneceğim.
Hayır anne, saçmalama, hayır. Ne saçmalıyorsun ya, ne okulu, ben okula gitmem, gitmem ben okula.
Öyle şey mi olur Kazım, gideceksin okula, herkes gibi sen de gideceksin okula. Duymamış olayım oğlum, duymamış olayım, gideceksin okula işte.
Hayır, gitmem diyorum, hayır. Eğer okula gidersem o okuldaki herkesi yerim, herkesi.
Vay be kötü bakıcı, gerçekten doğruyu söylüyormuşsun. Tamam gidebilirsin ama o Kazım'a söyle, birini bile yemeye çalışırsa onu hapse atarım, çok kötü yaparım. Tamam gidebilirsin. Kaslı Ali sen neredeydin, ne yapıyordun, yoksa fakirle zengini sen mi öldürdün?
Arkadaşlar, birisi bu masum zengin ve fakirin canına kıydı. Onu bulup cezalandırmamız için yardımlarınıza ihtiyacımız var. Bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenin. Kimin suçlu olduğunu düşünüyorsanız da tahminlerinizi yorumlarda yazın. Hadi arkadaşlar, size güveniyoruz. Bulalım şu katilleri.
Oğlum fakir senin deden değil mi? Manyak mısın? Niye öldürüyorsun dedeni?
Ya Kerem komiserim saçmalama, ben neden öldüreyim dediğimi, ben zaten çok üzgünüm öldüğü için. Ben spor salonunda spor yapıyordum yani. Kaslarımı görmüyor musun? Spor salonunda olmasam nasıl bu kadar kaslıyım? Spor salonundaydım.
Demek spor salonundaydın ha? Hemen kamera kayıtlarını izleyelim spor salonunda o zaman. Evet bakıyoruz. Ali gerçekten doğruyu söylüyor, kendisi spor salonunda. Gerçekten de spor salonunda yani, bize yalan söylemiyor, doğruyu söylemiş. Tamamdır Ali, başın sağ olsun, deden öldü, kusura bakma seni suçladım. Gidebilirsin sen de, hadi bay bay. Lan polis bozuntusu. Senin iyi bir polis olduğuna hiç inanmıyorum. Neredeydin, ne yapıyordun, söyle bakayım bana. Sen kesin bir işler çeviriyordun, zenginle fakiri bile öldürmüş olabilirsin. Neredeydin, ne yapıyordun?
Yahu Kerem komiserim, ben banka soygununu önlüyordum, banka soygununu önlüyordum. Kamera kayıtlarına bakmana gerek yok, ben banka soygununu engelliyordum. Lütfen bakma ya, lütfen, vallahi banka soygununu önlüyordum ya.
Vallahi deme lan, mübarek Ramazan günü çarpılacaksın şimdi. Oğlum bak şimdi bakacağım banka kamera kayıtlarına, göreceğim bakalım gerçekten soygun mu engelliyordun?
Beyler beni iyi dinleyin, şimdi bu bankayı soyacaksınız, tamam mı? Soyacaksınız, ben de sizi yakalamayacağım. Merak etmeyin, hiçbir polis gelmeyecek buraya, tamam mı? Soyun bu bankayı, soyun, parayı da yarı yarıya bölüşeceğiz. Polis merkezine ihbar geldiğinde ben geleceğim buraya, sizi de yakalamayacağım. Hadi gidin soyun şu bankayı.
Vay pislik seni, demek soyguncularla anlaştın, bankayı soydurttun onlara ve para kazandın. Seni pislik, bir de polis diye geziyor. Defol git çukurun dibine, hadi yallah. Kurabiyecan sen neredeydin, ne yapıyordun? Zenginle fakiri öldüren sen misin ha, sen misin?
Hayır Kerem komiserim, ne alakası var? Benim ailem çok fakir. Annem bize kurabiyeler yapıyor. Ben de para kazanmak için satıyorum onları. Kurabiyeleri satıyorum, aileme para götürüyorum. Yiyecek bir şeyler yiyoruz.
Ne, gerçekten mi? Doğruyu mu söylüyorsun? Ailen kurabiye yapıyor, sen de satıyor musun? Hemen bakalım kamera kayıtlarına, eğer doğruyu söylüyorsa çok üzüldüm kurabiye cana.
Kurabiyem var, harika kurabiyelerim var. Lütfen alın lütfen, çok paraya ihtiyacım var. Çok güzel bu kurabiyeler. Ne olur yiyin kurabiyelerimden, ne olur.
Vay be kurabiyecan, gerçekten ailene destek olmak için kurabiye satıyorsun, helal olsun. Arkadaşlar her beğeni kurabiye cana bir tane helal olsun, ona yardım olsun. Hadi beğenin videoyu arkadaşlar. Kurabiyecan sen de gidebilirsin, masumsun sen. Abi sen neredeydin, ne yapıyordun? Bana hep zenginle fakiri sevmediğini söylüyordun. Ben onlarla arkadaşım diye kıskanıyordun onları. Yoksa onları öldüren sen misin abi? Abim bile olsan çukurun dibine atarım seni, doğruyu söyle.
Ee, şey yok Kerem, ben ormandaydım, ormanda. Biraz işim vardı, ormanda geziyordum.
Ormanda ne işin olabilir ki abi? Güvenlik kamerası kayıtlarına bakalım ormandaki o zaman.
Yok Kerem yok, ne olur bakma, ne olur.
Böyle dediğine göre iyice şüphelendim. Şimdi kesin bakacağım.
Of, çok kakan geldi çok, eve kadar dayanamayacağım. En iyisi şuraya yapıvereyim, kimse görmez zaten. Iıı, ıı, ulan ne yemişim be. Bu ne lan böyle, dünyaları yemişim resmen. Iı, iğrenç koktu. İnşallah etrafta kimse yoktur, beni kimse görmemiştir, rezil olurum.
Iy abi ıy, ne kadar pislik birisin. Tuvalete kadar dayanamıyor musun ya? Çocuk musun sen? Etrafa kakanı yapıyorsun. Defol git, gözüm görmesin ya. Çukurun dibine atmıyorum seni ama bir daha yaparsan hapse atarım. Ona göre hadi defol. Lan demir kıran sen niye bu kadar korkunçsun ya? Çok korkunç değil mi arkadaşlar? Bir tek korkan ben olamam değil mi? Lütfen yorumlarda yazın. Neredeydin, ne yapıyordun? Zenginle fakiri öldüren sen misin? Bak bana doğruyu söyle yoksa bozuşuruz. Atarım seni çukurun dibine.
Hayır Kerem komiser, zenginle fakiri öldüren ben değildim. Ama bil bakalım kimi öldürdüm.
Ne? Birini mi öldürdün? Kimi öldürdün?
Baldi öğretmeni, Baldi öğretmeni. Artık derslere ben gireceğim, çocukları kaçıracağım derste. <laughs>
Hadi lan oradan, demek Baldi'yi öldürdün pislik seni. Hayatta buradan gitmene izin vermeyeceğim. Çukurun dibine düşeceksin. Kötü başkan sana gününü gösterecek. Defol buradan demir kıran, defol çukurun dibine. Kötü başkan göster şuna gününü. Lan tuvalet kafa Hasan sen neredeydin, ne yapıyordun? Zenginle fakirin katili sen misin ha? Öldürdün mü onları? Tuvaletsin diye seninle dalga geçtiler, sen de öldürdün mü onları?
Hayır Kerem komiser, ben kimseyi öldürmedim yani kendim öldürmedim ama korkudan ölenler oldu.
He, o da ne demek be, o da ne demek?
Şöyle ki Kerem komiser, herkesin evine gidiyorum ve Herkesin tuvaletlerinden çıkıyorum, beni gördüklerinde altlarına yapıyorlar. Bazıları da korkularından ölüyorlar.
Ulan seni pislik, seni pislik. İnsanlar alt üstü kakalarını yapmak istiyorlar. Niye korkutuyorsun onları? Sen de çukurun dibine gideceksin tuvalet kafa Hasan. Defol git, defol çukurun dibine. Hadi. Lan Joker sen mi yaptın lan, sen mi yaptın? Zenginle fakiri öldüren sen misin Joker? Bana bak, atarım seni çukurun dibine. Söyle bakayım.
Ya yok Kerem komiser, bu tuvalet kafa Hasan Baldi'yi öldürünce ben de onun yerine derslere girmeye başladım. Çocuklar öğretmensiz kalmasın istedim. Dersleri kaçırmasınlar istedim yani. Okuldaydım ben, sınıftaydım. Çocuklara ders veriyordum, ben artık iyi birisiyim.
Hemen bakalım gerçekten okulda ders mi veriyordun, doğruyu mu söylüyorsun? Joker gerçekten doğruyu söylüyor. Okulda ders veriyor, şuna bakın. Vay be, Joker bile iyi birisi olduysa, çocuklarımızı düşünüyorsa yani. Herkes iyi birine dönüşebilir. Tamam Joker, teşekkür ederiz çocuklarımızı öğretmensiz bırakmadığın için, gidebilirsin sen de. Aslı ya sen mi öldürdün lan? Zengin de fakiri sen mi öldürdün? Doğruyu söyle bana, sen mi öldürdün zengin de fakiri? Bak karımsın diye atmayacağımı düşünüyorsan yanılıyorsun.
Ya Kerem saçmalama, bu hamile halimle yürüyemiyorum bile ya. Zenginle fakiri niye öldüreyim, manyak mısın? Beni de getirdin buraya, manyak seni manyak. Acilen hastaneye gitmem lazım. Doğum vaktim geldi Kerem, çocuğumuz doğacak, hadi gidelim. Hadi hayatım, doğum yapacağım.
Doğru diyorsun ya, doğru diyorsun. Hamile halinde nasıl öldüreceğim? Bir de niye birini öldüreceksin ki? Aşkım sen git hastaneye, ben gelirim tamam mı? Bensiz yap sen doğumu. Görüyorsun yani benim işlerim var. Zenginle fakirin katilini bulmam lazım. Sonra gelirim.
Of Kerem ya, nasıl bir babasın sen ya? Çocuğun olacak, tek başıma yolluyorsun beni. İyi, ben giderim.
Hayatım ne yapayım, zenginle fakirin katilini bulmam lazım yani. Hadi sen derhal hastaneye derhal git, doğum yap, ben geleceğim. Lan hayalet Efekan sen neredeydin, ne yapıyordun? Dedenle zengini sen mi öldürdün he?
Evet Kerem komiserim, ben öldürdüm ben. Ben onlar yüzünden hayalet oldum. Bana bir iksir içirdiler. Beni hayalet yaptılar. Eski halime getirmediler. Ben de dedemle zengini öldürdüm. Öldürdüm onları.
Vay pislik, nasıl yapabildin böyle bir şeyi? Pislik Efekan pislik. Bana söyleseydin ben seni eski haline getirirdim. Ama sen katil olmayı tercih etmişsin pislik seni. Bu yüzden çukurun dibine gideceksin. Kötü başkan da sana acımayacak. Defol git çukurun dibine, defol. Arkadaşlar sayenizde katili bulduk. Zenginle fakirin katilini bulduk arkadaşlar. Katil hayalet Efekan'mış ve onu çukurun dibine gönderdik. Kötü başkan kim bilir hayalet Efekan'a neler yapacak, düşünmek bile istemiyorum. Sizin yardımlarınız olmasaydı asla suçluyu bulamazdık arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Geriye sadece iki şüpheli kaldı. Onlar da masummuş, evlerine gidebilirler. Bu tarz videoların devamı için lütfen videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi de çok seviyorum. Siz de seviyorsanız lütfen yorumlarda yazın.